Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte bir video daha çekeceğim. Among Us mı PUBG mi? Among Us. İlk Among Us'a gireceğiz. Among Us videosu çekeceğim. Among Us videosunu çektikten sonra da bir tane de PUBG videosu çekeceğim. O birazdan gelir herhalde. Biz hemen girelim, boş ver. Daha yeni yükledim. Yok lan bu da. Evet bu. Hemen bu. Gir, hemen gir. Sorun oluştu. Join game. Buna gir işte. Heh. Lan. Yok, ben buna girmedim. Leave to game. Şuna gir. Dur, buna gir hemen. Hadi. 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 Join game. Evet. Girdim. Herkes rengini seçiyor. Ben bu renk olayım abi. Ya ben kız kız diye dalga geçecekler şimdi amına. Aa, yeşil. Yeşil gelsin, tamam. Yeşili severiz. Yeşillere biteriz. Level 5. Dur. Dur. Tamam, yeter. <laughs> Giyindik. Aa, senin şeyini da. Tüh ya. Neyse arkadaşlar. Önemli olan dış görünüş değil. Hadi. Şansa bak, şansa bak, şansa bak, şansa bak, şansa bak. Şansa bak. Ya şansa bak. Şansa bak ya. Direkt birini öldüreceğim. Önüme biri çıktı an öldüreceğim. O kim? Kardeşim. Orada iki kişi var mı? Double atarız. Yok, aferin ya. Görev yapmış gibi yapıyor. Çakala bak. Çok iyi. Çok heyecanlı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ben tat, ben tat, ben tat. Sen bir gider misin? Sen bir git. Sen hele bir git, tamam. Görmedi. Görmedi beni. Kim bastı? Birini öldürdüm. <laughs> Ben anlamazlar. Ya skip geçeceğim abi. Direkt skip geçeceğim ama. Skip, skip vote. Skip abi, skip verin. Dur. Deşkom kim o Deşkom? Deşkom ben miyim? Yok, ben değil. Abi direkt skip verin. Skip skip. Kimse şey yapmamış ya. Skip ver abi, skip. Ya hadi skip verin de geçelim gidelim ya. Benim suçum ya, benim suçum ne olacak? Dashcom impostor. Hayır arkadaşım, değil değil. Değil. Vote, evet, vote vote. Vote skip vote. Skip vote, evet. Bas. Skip vote abi, gönderin ya. Skip vote abi, skip vote. Hadi. Hala ya vermediniz mi hadi ya. Evet, vote abi. Vote. Hadi skip geçelim oğlum ya. Oğlum arkadaşım gidecek. Hadi Dekşom gidecek. Ya kafayı yiyeceğim. Hadi voting ends. Hadi son 20 saniye. Abi kim basmıyor? Sinirim bozuldu. Ya skip vote. Bin kere mi gönderir? Verin artık ya. 3 2 1 0, tamam hadi bitti. Geç geç geç. Tek ben mi vermişim Allah kahretsin. Dek. Ama beni de impostor sanacaklar. Kanka gitti ya kanka. İki kaldı. Tüh.
Görünmezim. Birileri var mı? Birileri yok. Açın lan. Bay bay. Kaç. Arkadaşlar çok kaptırdım kendimi. Yes! Yes! İşte bu. İşte bu. Play again. Kazandık. Kazandık. İşte bu. Yeah. I am imposter yazacağım. Yes. Balık. Nerede? Nerede? Sorry. <laughs> Ay. Dur dur dur, yine kızgın şeyi takmadım. Kızgın tak. Taktım. Bir daha impostor oluyormuşum. Bir daha impostor oluyormuşum arkadaşlar, düşünsenize. Olmam ya, imkan yok. Nasıl? Bir daha impostor, bir daha impostor, bir daha, bir daha, bir daha. Şansa bak. Ya. Ya adama böyle yaparlar işte. Çok iyiyiz arkadaşlar. Abi kalbim yerinden çıkacak heyecandan. Kaç kere impostor oldum ya. Impostor. Ben de atayım. Şöyle bakayım kim var kim yok. Ananı. Kilat! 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 Kill! Kill! Ananı. Kilat! Double yapacaktık. Double. Double. İşte konuşmayınca olmuyor.
Skip skip abi, skip yaz direkt, skip yaz, skip yaz. Skip. Skip what? Aa, aa. Beni anlamadılar. Beni anlamadılar. Skip what? Taksi Drive. O mu? Bir dakika dur. Lan arkadaşımın üzerine attılar. <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi. Arkadaşımın üstüne attım ipucu. Şeyi. Abi skip skip vote ya. Ver abi vote. Ya vote abi, skip vote ya. Arkadaşım kurtuldu, onun yerine masum biri gitti. Arkadaşlar kralıyım ya bu oyunun kralı kralı. İki impostor var hala. Evet, aklımda çok haince bir plan var. Aa! Bir dakika. Birileri gelse bir. Birini görsem çok güzel bir şey. Aha. Gel abi. Ya da siz gelin. Kimse var mı? Yok. Adamın gözü önünde öldürdüm. Hayır, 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 hayır. Atıldım. Skip verin abi, lütfen skip verin. Atıldım, hayır. Yapmayın. Ben masumum. Hayır, beni gösteriyor. Beni söylüyor. Yes diyor. Hayır. Hayır. No. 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 No, no abi, no, no. Ya no abi, no, no lütfen. No.
Ya değilim, vallahi değilim, yapmayın ya. Az siktir ya. Kankam bari beni satmasın ya. Kim bana katil dedi lan? Kim bana, hangi İlk kim bana katil dedi? Sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen bittin oğlum. No, no, imposter değilim abi. Değilim, vallahi değilim ya. Siktir, atılmasaydım. Lan kendi arkadaşım da bana vermiş. Senin kadar hain birini görmedim. Hayır ya. Gördüler. Sabote edeyim bari. Piçler ya. Ulan oğlum. Siz var ya. Siz var ya siz. Siz. Şey demiyorum lan. Sizin yüzünüzden. Kanka kanka. Kanka gel bak oradalar. Hayır orada orada ya. Elektriği keseyim. Elektrikler gitti galiba. Arkadaşlar öldür öldür onu. Öldür. Ya öldürsene kardeşim, ne bekliyorsun? Elektriği kestim. Elektriği kestim. Öldür onu. Öldür kardeşim artık. Ya benim intikamımı al ondan ya. Arkadaşlar. Yemin ederim. Dur lan. Herkes bir uzağa gitse reaktör açacağım. Sen bir git. Reaktör açacağım, reaktör. Nereden anladılar lan bunlar? Nereden anladılar? Değil. <laughs> Adamın önünde. Reaktör. Dak. Yes. İşte bu. Oksijen. 4. 23. Hayır. Yapamazsın. İzin vermiyorum. Öldür onu. 8. Yapma. Hayır yapma. Görevi yapma. 10. 9. Hayır ya.
No deaths. Oğlum bizim adam kimseyi öldürmüyor ki oğlum ya. Masum gibi oynuyor anasını. Ama acayip eğlendim. İki tur imposter oldum. Acayip iyi. Acayip iyiydi arkadaşlar. İki tur imposter oldum. Yetmiyor abi. Üçüncüde de olursam yuh diyeceğim yani. Imposter olursam devam edeceğim. Bir kere de masum olayım ya. Bir masum olarak oynayacağım arkadaşlar. Yeah. Yes, hala kankam yaşıyor. Ama kanka görevler bitecek. Vai toma, vai toma, busmeron zeki fe a, vai toma, vai toma. Sen de bir gitsen şuradan. Açacağım. Ben de ikide bir onu açıyorum amına. Ne kadar gıcık bir insanım ya. Oh. Hayır. Yapma kardeşim ya. Daha 19 saat. Dandara dan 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 dan. Ne ara yaptın? Ya kimse ölmedi artık, basmayın ya. Yemin ederim. Var ya ama çok iyiler. Hadi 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 hadi. İşte bu en azından. Kankama oy vermeyin. 3 yere kankam. Benim kankam imposter değil. Kankama vermeyin bari. Beni attınız zaten. Elektriği kim? <laughs> Kim acaba? Hayır. Ha kankam değilmiş o. Çok. Oh bana ihanet eden. Bana ihanet eden sen de yanıma geldin. Allah. Allah. Allah işte bu. Arkadaşlar şu tarafa gitmeyin lütfen ya. Git abi git ya. Sen de aşağı git. Yok nereye gidiyorsun ya?
Elektriği mi kapatayım? Reaktörde kimse yok. Kimse hadi reaktör. Reaktör sayesinde kazanabilirim hadi. Hayır. Hayır. 3. Yapmayın. Yapmayın. Hayır. Hayır. 7. 3. Hadi çok az kaldı. Yeah! Reaktörden kazandık işte bu. İşte. İşte benim adım Mustafa. Böyle kapatırlar reaktörü. Benim sayemde kazandılar. Böyle kapatırlar reaktörü. Böyle de kazanırlar. <laughs> Böyle de kapatırlar. Sorry. Sorry. İkinci imposterlım. Şimdi beni var ya direkt yine atarlar ha. 3 oldum ya. <laughs> Abi. Yemin ederim şınav çekiyorum şu an. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Herkese saplıyorum. <laughs> Bir daha imposter oluyormuşum. Düşünseniz arkadaşlar. Arkadaşlar ismim niye böyle? Ya umarım lan hack açmış. Sorry, sorry. Benim sorry yazım duruyor. Hello. Sorry, üzgünüm. Üzgünüm kazandım. I am ready. Ver hadi. Bir daha impostor olayım. Hadi. Olmaz. Ya da gerek yok abi. Bir kere de masum oynayalım. Ne bileyim. Yes. Bu sefer de crewmate oldum. Dedektif.
Bu benim görevim ne? Görevim ne var? Medbay. Medbay'a gideyim. Kimlik doğrulama. Siktir, kim şey yaptı? Ananı. Kesin var ya, kesin sen beni öldüreceksin. %100 eminim bak. Ya ne basıyorsunuz? Daha kimse ölmedi ya. Lafımı geri alıyorum. Koka basesiyim. Jojo bases hangisi lan? Durun bekleyin abi. Arkadaşlar kimse gitmedi. Şimdi devam ediyoruz. Benim görevim nerede? Medbay'da yazıyor. Yok. Çok sağlam. Niye olmadı? Ne oldu oğlum? Bu niye olmuyor? It's okay. Ananı altıma sıçtım ya. Ya biliyordum ya.
Ama eğlenceli. Sarıyor. Doritos lezzeti sarıyor. Evet. DJ olalım. Ya fakir değilim ya. Dur, iş adamı gibi gözükeceğim. Ya böyle değil. Bu yakıştı bak, dur dur bir dakika. Bu. Bu tamam. Tamam. Bam bam babam babam. Bak bu da son el arkadaşlar. Var ya bak, imposter olmazsam umarım olurum. I am ready, evet. Ver ready ready kardeşim ya. Yani hadi ready ready. I am ready. I am ready. Yeah! Umarım imposter olurum. Dua ediyorum. Hadi bir kişi daha gelsin hadi. Hadi. Ya hadi. Gel gel. Ay. Tamam, iki kişi bas. Bas. Imposter oluyormuşum. Ben bütün görevleri bitireceğim. Crewmate'i biliyordum. Normal crewmate, evet. Niye hep böyleyim ya? Bütün görevlerimi yapacağım hemen hızlı bir şekilde. İlk önce reaktöre gidiyoruz. Reaktörden şu görevi yap. Katil misin lan? Ya biliyordum ya. Ya kendin katilsin ya.
Gönderemiyorum. Ya oğlum senin kadar bir de benim arkadaş olmaya çalışıyor. Beni öldüren hangisiydi? Ne güzel görevimi yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk ölen ben oldum yine. Hadi abla konuşmanız bitsin. Hı. Bitti. Ya abi ya. İlk nasıl öldüm ben ya? Skip geçtiler. Allah belanı. Ben görevimi yapacağım. Nerede? Bir tane daha görev var. Tam da o reaktördeki görev yapıyordum ya. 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 Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Birazdan PUBG videosu gelecek.